Bu dersimizde iframe etiketini kullanacağız. Gelin bakalım iframe ne işe yarıyor? Iframe sayfa içine doküman, video veya ikinci bir web sayfasını göstermemizi sağlıyor. İlk olarak body etiketleri içerisine geliyorum ve buraya iframe yazıyorum. Aynı zamanda iframe'i kapatıyorum. Burada etiketin başına geliyorum. Daha önce resim eklerken kullandığımız gibi bir src özelliği ekliyorum ve burada açılmasını istediğim web sayfasının URL adresini yazıyorum. Ben kendi web sitemin adresini yazacağım. Siz burada gözükmesini istediğiniz web sitesini yazabilirsiniz. Kaydedelim ve çalıştıralım. Evet, bu kısma şu an web sitesi geldi. Fakat ben bunun okunabilirliğini arttırmak için daha büyük açılmasını istiyorum. Bunun için de yine resimde kullandığımız gibi bir width genişlik verelim. 400 piksel olsun, piksel cinsinden veriliyor ve bir yükseklik olsun. Onu da 400 verelim ve kaydedelim. Daha geniş ve daha yüksekliği olan bir sayfa görünümü açıldı. Buradan diğer web sayfasından kontrol edebilmemizi sağlayacak aslında. Başka ne yapabiliriz? Burada bir title özelliği ekleyebiliyorum. Bu imajdaki alt özelliği, yani alternatif metin özelliğiyle aynı. Okunabilirliği arttırıyor aslında ekran okuyucular için. Biz buraya site örneği diyelim. Peki başka ne yapabiliriz? Biz burada bir de dikkat ettiyseniz dış border var. Bunu nasıl kaldırabiliriz ona bakalım. Bunun için de frame border diyorum ve 0 diyorum. 1 ise açık olsun demektir. 0 ise dıştaki border'ı kaldır demektir. Bu şekilde sayfa içerisinde açılıyormuş gibi de gösterebilirim. Peki bunun dışında sadece web sitesini açabilirim, ona bakalım. Burada web sitesi yerine biz burada bir de YouTube videosunu çalıştıralım. YouTube'a geliyorum. Bir video açtım. Buradan paylaş kısmına geliyorum ve yerleştir diyorum. Buradaki kodu kopyalıyorum. Aslında buradaki kod yazmış olduğumuz iframe kodunun aynısı. Burada iframe demiş ve kapatmış. SRC'yi belirtmiş. Diğerlerine ihtiyacımız yok ama kullanmanızı öneririm. Google önermiş. Burada full screen olmasına izin ver demiş. Fakat bizim buna da ihtiyacımız yok şu anlık. Biz genişliğini bu şekilde tutarak kaydedelim ve çalıştıralım. Videomuz buraya gelmiş oldu ve play'e bastığımız zaman da burada video oynayacak.